Sizleri seviyoruz ve hemen geçiyoruz. Hard modda oynayacağız arkadaşlar. Ee, lütfen bu videoyu sonuna kadar izlemeyi, izlemeyi video like atıp abone olmayı unutmayın ve paylaşmayı unutmayın. Bak izleyin ve sonuna kadar izleyin. Day 1 gün 2 ay gün 1 demek. İngilizcem hmm, İngilizce yükselttim bu arada. A2 oldu. Daha yükseliyor yani. Daha da iyi oldu. Ee, şimdi ilk öncelikle Hemen. Granı buraya gelecek. Her yerde bir ses çıkartalım. Granımız gelsin cancığımız. Arkadaşlar granım gelsin buraya. Biz de şuraları bir araştıralım. Burada bir şey yok. İkisinden de bir şey çıktı yani. Hayda C. Kapıdan kaçak bu sefer ya. Hep araba araba. Yok ya araba çok güzel ya. Kral. Araba en iyisi. Araba abi çok iyi oluyor ya. Yani. Biz niye bunu düşürmedik? Granny buraya gelsin. Ağzına sıçayım senin. Sen nasıl bir o esi? Ama iyi o e. Vay iyi. İt it. yani. Buraya gelmiyor bir herhalde. O şerefsiz gördünüz mü şeyi? Biçi. Bakalım. Ben nerede şu an? Çok yakın hissettim Granny'yi kendime. Neredesin lan? Burada. Kapanı götümde hissettim. Oğlum nerede lan bu? Geçeme beni ya. Gir şuraya anasını satayım. Çek kolu. Gelsin. Mal gibi uğraşıyoruz ya. Hem bak combo. Yani. Onu granny bak Hemen sonuna kadar gitsin. Gelsin buraya. buradan görmüyor zaten. Sıkıntı yok. Gelsin görünüyeyim. kör lan. Yemin ederim bu kadar kör olamaz bir insan. Koş koş o uyanamaz. O zaten tek tek kırma yok bu arada. Ben bunu araştırdım. İmkansız tek tek kırmaz arkadaşlar. Bak dedim ben size. Kod burada. Aslında kapıdan da olabilir ha. Yok ya araba abi ya. En iyisi araba. En kral araba ya. Tam başka bir şey yok. 30 saniye dolmuştur lan. Silahın parçalarını şuraya koyalım. Bir de yukarıdaydı galiba. E şurada işte. Şuraya bakmadık. Önü bu araya gitsin. Biz de parçalarımızı hemen yerleştirelim. Aa hepsini bulduk. Tamam. Skinti yok o zaman. Silah parçalarını bulmamız bir güzel oldu arkadaşlar. Bir rahatlarız yani. Gelsin çat diye vuralım rahatlayalım yani en iyisi arkadaşlar. <laughs> Gel graniciğim canım. Canım benim canım benim granim. Bu çiçeğe çiçeğsin kontra. Dilime takıldı şu Oğlum neredesin lan? Sen bize atlar mı yapıyorsun kral? Ele titreyen ele Alet Düşmedi sandım Aküyü de bulduk Akü Akuman. Cepten Aha I believe sky. Ben bunun üzerine gidebiliyorum. Gel bakayım buraya. Bıraksam düşer değil mi? Düşer düşer. Zing diye şunu la itin oğlu. Oğlum gel la. Eee? Aaa. Oh. Bitch. O şerefsiz. Kopuniti. Şunu al. Buraya at. No. Buna, buna granin götüne sok. Tamamdır. Is peace, peace olay kral. Senin ejdiadın var ya, yalayıp yutayım. Amerika'daki o ya. ya, senin var ya gerçekten. Sivas'ın şey yapacağım ben yani şimdi ya. Yani. Sivas olan arkadaşlar. Selamun Aleyküm. Abi doğdun mu? Ya bu da gitmiyor ki ama. Asıl şu şey demir ses çıkartır. gelmiş lan. Aydın sik. Gülme lan. Sıçıyor <laughs> bu vatı. Aa içine giriyor. <laughs> Bak. Zınk. Boşu yok. Bak. Zınk. Uyuyor. Ani refleks muk. Muk muk. Şimdi burada ne kaldı? Anjini part nerede ya? Şeyin orada televizyon oradadır. Hadi hadi gel gel. Keline sıçtım. büyük sövdüm. Ağır sövüş. Videomuzun konusu ağır yaşam. Ya abi ezberledim artık. Bir bitiremiyorum şeyi. Ananız. Doğdu. Allah belamı versin doğdu. Kaç. Doğdu bu arada. Götümüzden çıkmaz şimdi var ya öldürürüz. Ya gel artık hızlı sıçacağım öyle ben ha. Ya. Ne? What the fuck? What the hell? Erkekten delik. İşe giden, ay, git duvara işe. ASMR arkadaşlar, sesimi duyuyor musunuz? ASMR yapıyoruz. Lan sesim kısıldı ama. Gelmesin bu. Ben ses diyorum şu an. Arkadaşlar size bir kötü bir haberim var. Yaprağı yedik galiba. Çok ses çıktı lan. Şeye gidelim ya. Special day ay. Special K tövbe et. Dur abinin şarkısı. <laughs> Neyse. Asigomen. Eee nerede o şimdi? Gel. А ба, yeah, Hemen аз кузи джиопава там е. Зу! Яташа. Ема на зуздура. Каква е това? Негар. Специал ден. Окей. Ема кузи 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 bütün şeyleri Gren'in üzerine attık ama. Aç oraya kanki. Koşan silah. İnşallah ya yaprağı yemeyiz. Neyse yaprağı Atamadık sınavlarını biz yaprağı yedik. Yaprağı yedik. Gel lan buraya. Neredesin lan? Mal bu gelsin vereyim elini. Ana biz şuraya bakmadık. Tuvalete bakmadık lan. Ya bisik yok ya. Üf. Biz niye öğrenci almadık? Ananı avradım. Bu ne korktum lan. Böcek geldi sandım o. Nasıl lan? O e -ee. O e -ee yerine mi gidiyor? Oy şerefsiz. neyse arkadaşlar videoyu kapatacağım artık kanala abone ol like at like, like. yani sizleri seviyorum görüşürüz bay bay milga.